Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Söyleyemedim. Ee, bugün yanımda ablam var.
Merhaba.
Arkadaşlar ablamın kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, ablamın kanalının adı neydi?
Açıklamalarda bulursunuz.
Evet, açıklamalarda bulursunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün yapacağımız şey şu. Bu Fashionistas bebeğimizi açacağız. Şöyle yakınlaştırayım. Baştan tarama yapalım. Şu yanına ayakkabılarını da göstereyim. Gördünüz mü? Neyse, açınca zaten göreceksiniz arkadaşlar. O zaman ben makası alayım geleyim. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek isterim ki şu bu videoda kullanacağım malzemeleri evde tek başınıza kullanmayın. Lütfen dikkatli olun.
Oo, yanımıza yeni birisi katılıyor sanırım.
Evet arkadaşlar, geldim, makasımı da aldım. O zaman videoya geçelim. <laughs>
Evet arkadaşlar, açılımımıza başladık. Öncelikle arkasını düzgünce bir şeyleri kırmadan açıyoruz. Ben yardım edeyim sana. Öyle değil, direkt şeyini aç. Evet arkadaşlar, bebeğimiz direkt çıktı zaten. Şimdi şu saçlarındaki şeyleri keselim. Saçlarını kesmeden dikkatlice.
Bir dakika.
Evet, bebeğimizi açtık.
Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim.
Gerçekten çok güzel bir bebek.
Fashionistas.
Fashionista aynen.
Arkadaşlar bunu uygun fiyata bulabilirsiniz. Gerçekten çok uygun fiyatı. Biz bunu internetten aldık ama bir sorun çıkmadı.
Şu kafasının yanındaki yerin dokusu çok güzel.
Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, şöyle kazılı keçe gibi.
Yaklaştır bak. Kadife gibi birazcık da.
Evet arkadaşlar. Zaten ben bebeğimi size tanıtayım. Şöyle ayakkabılarını göstereyim. Bunlar arkadaşlar şöyle yüksek, tabanı yüksek, Converse gibi bir ayakkabı. Böyle desenli bir eteğimiz.
Arkası da cırt cırtlı.
Evet, oy. <laughs> Evet arkadaşlar. Diğerleri gibi şurası falan şey değil. Tamamen açılıyor. Üst olarak da kullanabiliriz. Çok güzel. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da gözlüğü nasıl bir tutuşsa. Şöyle desenleri var. Bu şekilde netlemedi.
<laughs> Şöyle arkadaşlar. Örgü gibi yani. Zincir.
Kıpırdatmazsan nedir?
Neyse arkadaşlar, boş verin. Böyle güzel bir gözlüğümüz var. Şöyle güzel bir üstümüz var. Arkadaşlar bu şöyle aslında. Burası göbek açık oluyor. Burada kolları da uzun oluyor.
Yine cırt cırtlı, arkası tamamen açılıyor.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Üstüne de Malibu yazıyor.
Evet arkadaşlar, çok gözükmüyor. Şuralarda da şöyle desenler var. Dikiş deseni gibi. <laughs> Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videonun sonuna fotoğraflarını koyacağım. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.